Bakın efendim, işte editörlerimiz ekrana getirmişler. Korku filmi sahnesi gibi diye dün ekranlardaydı. İzmir Üçyol Metro İstasyonu burası. Yürüyen merdiven üzerinde yolcular var. Ve tam o esnada bir anda ters yönde hareket ediyor merdivenler. Onlarca yolcu kabusu işte böyle yaşadılar. Görüntüler yeni.
Korku filmlerini andıran bu görüntüler İzmir'de yaşanan yürüyen merdiven dehşetinden.
Birader. Metro gelmez ha. Sen ne metrosu
Üç Yol metro istasyonundaki yürüyen merdiven kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Yaşanan panik kameralara böyle yansıdı.
Birader baksana şuna.
on bir kişinin yaralandığı kazada güvenlik kameralarına yansıyan anlar korkutucuydu. Yürüyen merdiven durup bir anda hızlıca geri dönmeye başladı. Ayakta durmakta güçlük çekenler böyle tepe taklak oldu. Bazıları düşmemek için direnmeye çalıştı ama merdiven öyle hızlıydı ki kimsenin buna gücü yetmedi. Yere düşen yolcular yaşadıkları şokla öylece kaldı. Yaralananlar yerde yatarak dakikalarca görevlilerin gelmesini bekledi.
Adamın kolu gitmiş ya.
Herkes yaşanan kazayla ilgili bir açıklama beklerken İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden akıl tutulması yaşatan bir açıklama geldi. Belediye söz konusu yürüyen merdivenin servis bakımının arızadan sadece bir gün önce yapıldığını açıkladı. Daha önce de yine Üç Yol Metro ve İzban Halkapınar İstasyonu'nda benzer kazalar meydana gelmiş, o kazada da yaralananlar olmuştu.
Güzel İzmir'imiz en temiz havayı, suyu, hızlı ve konforlu ulaşımı hak ediyor.
Üç yol metronun hali her zaman böyle. Bu belediye hiçbir işe yaramıyor.